Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde de switch yapısını göreceğiz. Ee, .NET MAUI'de switch açık ve kapalı durumlar arasında geçiş yapabilmek için kullanılan bir yapı. Yani basit bir ifade ile şu şekilde ee, bizim toggle butonlarımız oluyordu. Daha önceden farklı bir yerde gördünüz mü bilmiyorum. Şu aslında şunu ifade ediyor bu switchler. Ee, bunun e, durumu boolean, yani bool bir değerle kontrol ediliyor. True ya da false. Ee, örnek bir kullanımı şu şekilde. New switch dediğimiz zaman bu yapıyı sağlamış oluyoruz artık da artık yani switch yapısı oluşmuş oluyor. Is toggled diye özelliği var. Bu işte e, açık olup olmadığını kontrol ediyor. True olursa açık, false olursa kapalı bu şekilde. On color e, seçildiğinde, açık olduğunda arkadaki rengin ne olacağına karar veriyor. E, şuradaki thumb color ise yuvarlağı temsil ediyor aslında. E, burada e, biz bunu mesela ne demişiz? Orange demişiz. Şu arka planın orange olmasını bekliyoruz aslında. Özellikleri is toggled, on color ve thumb color diye verilmiş. Biz zaten üçünü de kullanmışız. Ee, bunu bir de Visual Studio üzerinde görelim. Geliyorum buraya. New diyorum. Ee, switch yapısını hemen kurduk. Ee, is toggled'a dokunmayacağım. On color diyeceğim. On color özelliği e, green olsun. Bir de thumb color diyeyim, o da mavi olsun. Bu şekilde bir tanımlama olsun, e, vermiş olduk. Bunu da centerlayalım. Ve çalıştıralım. Bakalım nasıl bir görünüm elde ettik. Gördüğünüz gibi deaktifken default renginde ve açıldığı zaman yeşile dönüyor. Burası da blue toggle'ın rengi oldu. Mesela bunu pink yapsaydık pembeye dönmüş oldu bu şekilde. Yani bunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bunun on event'ı var mı? Ona bir bakayım. On value değil. Toggled e, diye bir e, event'ı var zaten. E, buna sender e dediğimiz zaman şekilde içeriye girebiliriz. Ve burada e, işte tiklenip tiklenmeme durumuna göre bir şeyler yapılabilir. E, ne yapılabilir? Mesela güzel bir e, şey aklıma geldi şimdi. New label text değeri e, fmglib maui markup diyorum.
Ve e, bu şekilde bırakıyorum ve bunun default değeri is visible'ı, yani görünür olmasın, is visible. E, bu arada is visible bütün view'lerde neredeyse var. Is visible görünürlüğü kontrol ediyor aslında. Default değeri true'dur. Biz burada false verdiğimiz zaman ekran üzerinde bu görünmeyecektir. E, ve ben burada şimdi e, label label diyorum. Buna assign edeceğim. Assign out label diyeceğim. E, burada da e, şu şekil bir şey yapacağız. Label is visible değerini e, eşittir e, e nokta, bu e ne getiriyor bize? Toggled değerini getiriyor ve bu da bool'dur kesin. Aynen. Bu değeri atayacağız buna. E, görünürlüğünü bununla kontrol ediyor olacağız ve default'ta bu neydi? False olacağı için biz zaten başlangıçta false olarak tanımlamıştık. Şimdi kaydettim. Gördüğünüz gibi sayfa yenilendi ve label'ım görünmüyor. Burada mesela şey de yapayım. E, font size da mesela verelim. Biraz büyük görünsün, işte otuz olsun. Font attribute de verelim. E, burada da bold değerini verdim. Ve şimdi tekrar ekran yenilenecek ve hala görünmeyecek. Şimdi bunu aktifleştirdiğim gibi gördüğünüz üzere mesela bu nerelerde kullanılır? E, bir form düşünün ve bu formda işte e, veyahut da şey de düşünebilirsiniz. E, gerçi form olsun. E, bir formda bunu checkbox'la da yapabilirsiniz. Toggle switch'le de yapabilirsiniz. E, gör, yani ilk başta görünmesini istemediğiniz bir alan olur ve bu alanı e, komple layout ile beraber e, is visible'ını false yaparsınız. Açtığında içeriği gözükecek şekilde ayarlarsınız. Veyahut sadece bu da değil. E, mesela telefonun ayarlarda e, bir şeye izin verirken switch e, yapıları kullanılır. İşte atıyorum notification'a erişsin mi? Evet, hayır. Switch butonları bu şekilde kullanılır. Bu tarz yerlerde de kullanılabilir bunlar. Tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış. Switch yapısı da bu şekildeydi. Kaçırdığım bir şey var mı? Bakıyorum. On toggled özelliğini gösterdim. Data trigger'lar var. Bunları zaten e, ileride gösteriyor olacağım. Zaten data trigger ile ilgili ya trigger'larla ilgili e, bir iki dersim olacak ve hepsine uygulanabildiğini zaten anlıyor olacaksınız e, rahatlıkla. Şimdi bu dersimiz bu kadar. Aynen, Switch ile ilgili başka kaçırdığım bir şey yok. E, bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.